Videoyu açınca sadece şey, kendim beğeniyorum herhalde. Bir dakika. Aslında böyle de çıkabilirim bu arada yani. Dışarıya. Mesela dışarıya böyle çıkarsam insanların benim hakkında ne düşüneceğini düşünmem de saçma değil mi? Gayet. Okey. Gayet kendime bu başörtü şeklini yakıştırıyorum. Sonra daha iki günlük, yani iki günlük tanıdığım insanlar bu eşarbı okula takıp gidersem benim hakkımda ne düşünürler diye içinde rahat olduğum bir şey takmadan okula gidiyorum mesela. Ya da tak, onların düşüncesini önemsiyorum kendi rahatlığımdan önce. Çok saçma, ben bu eşarbın içinde rahatım. Eşarp yaptığımda rahatım. O zaman okula da takar giderim. Ve bu da kimseyi bağlamaz yani. Ben de öyle düşünüyorum. Şimdi markete geldim. Tek başıma geldim çünkü sabahtan beri o kadar çok bunaldım ki. Yani sabah zaten akşam yediden beri uyuyorum. Saat birde falan yatağın içinden çıktım ve yatağın içinden çıkmak istememe sebebim de tamamen şey, yurt değişme konularının beni yoracağını düşündüğüm için değişmek istemedim. Kalkmak istemedim daha doğrusu. Ama sonra babam arayınca mecbur kalktım. Ve o kadar da ürküt, babamla konuştuktan sonra da o kadar ürkütücü bir şeyin içinde olmadığımı fark ettim. Dün Doktor Güleç'i dinliyordum ve şöyle dedi. Maneviyatımız eksik dedi ve gerçekten de, gerçekten de bende de, ben de uf, bir şeyin yorgunluğu var. Sürekli bir şeyleri kafama takıyorum. Bir şeylerin beni yorduğunu hissediyorum ve artık böyle videolar çekmekten de sıkıldım. İnsanlara göre yaşamaktan yoruldum. Aslında Ankara'ya gelerek bu zinciri birazcık kırmış oldum açıkçası. Ama kendim kafada kurma seviyemle kendi kendime bir şeyleri kötü etmekten de yoruldum. Şöyle tutayım bari, niye böyle tutmayayım? Kız ne güzelim. Ondan sonra ee, Neyin yorgunluğu var üstümde, kafayı yemek üzereyim. Mesela şu an konuşurken neden insanları kontrol etmek zorundayım ki? Kendi kendime konuşuyorum ve kendi kendime video çekiyorum ve burada önümden geçen insanları bir daha görmeyeceğim bile muhtemelen ve onlara göre şu an kendi videoyu rahat çekme şeyimi bile kısmış oluyorum. Bunu istemiyorum. Ama ne istediğimi de bilmiyorum. Genel olarak şu an kurduğum bir arkadaşlıkta bile iyi bir insan mıdan önce tarzına, kıyafetine ve ee, bilmiyorum ya, bence yanlış ilerliyorum. Evet. Yanlış şeyleri kontrol ediyorum yani ilk başta. Bu da. Hayır, gerilmeyeceğim. Ne hakkında konuştuğumu bile bilmiyorlar. Ve ben onlar geçerken geriliyorum. Neyse, videoyu kapatacağım. Daha fazla ankastre krizi geçirmek istemiyorum.